Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Binance borsasının yeni platformu olan, yeni bir özelliği olan Megadrop platformundan detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğiz. Hem de uygulamalı olarak buradaki airdroplara nasıl katılabilirsiniz? Detaylı bir şekilde bunları söyleyeceğiz. Aslında tek bir cümleyle belki özetlemek gerekirse Binance Web3 Wallet'ınızı buraya entegre ederek airdroplardan faydalanabildiğiniz bir platformdan bahsediyoruz. Bu şekilde birçok Web3 projesine hali hazırda erken erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu arada tabii ki şunu da sizlere hatırlatalım. Hala Binance aboneliğiniz, Binance üyeliğiniz yoksa aşağıda açıklama kısmındaki link üzerinden ömür boyu %20 komisyon indirimiyle beraber Binance borsasına üye olabilirsiniz. Ve hali hazırda Binance üyesi iseniz Futures tarafını eğer aktif etmediyseniz aşağıdaki kod üzerinden Futures tarafını aktif ederseniz en avantajlı imkanlarla yine Binance borsasından faydalanmaya devam edebilirsiniz diyelim.
Evet, zaten bu Web3'de biraz sonra bahsedeceğimiz bu detaylı şeyi kullanmak için her türlü bir Binance uygulamasına ihtiyacınız var. O yüzden Binance uygulamasına Oytun'un söylediği gibi en avantajlı komisyon oranlarıyla linkten edinebilirsiniz. Bundan sonra zaten Binance uygulaması olmayanı dövecekler gibi bu kampanyalar sonucunda. Megadrop aslında Binance'in son dönemde bildiğiniz gibi bir şey çılgınlığı var. Bir airdrop çılgınlığı var. Görev yap, puan kazan, bilmem ne airdrop'tan pay al diye bu senenin böyle bir trendi var. Binance de demiş ki ya bunlar herkes bir burada para kazanıyor. Bize kullanıcılarımız da kazansın. Bizim de Web3 cüzdanımız var. Bir de bunu bnb kitlemekle birleştirelim. Biz de böyle bir işe girişelim diye bunu duyurdular. Şu an içinde ilki BB token verecek. İlk şey Bondsbit'in BB token'ını verecek ilk görevleri yaptığında. En başta şunu söyleyeyim. Hani bir kere Web3 Wallet'a ihtiyacınız var. Bunun için Binance uygulamasına ihtiyacınız var. Hem bu videonun açıklamasında hem de yorumların en üstünde benim daha önce çektiğim burada bir video var Kripto Teknik kanalında. Web3 Wallet nasıl kurulur diye. Bir o videoyu eğer hiç kullanmadıysanız ona bir girin, izleyin.
Zaten çok basit.
Orada çok detaylı anlattım zaten. Mesela burada şöyle ufak bir detay var ki mesela onun yedeklemesini yapmak. Web3 Wallet'ı yedekleme yapmazsanız bu Megadrop'a katılamıyorsunuz gibi. O yüzden
Biraz şeyden bahsedelim mi abi?
Neyden?
Web3 Wallet nedir? Yani normal wallet'tan Web3 Wallet tarafının farkı nedir?
Evet.
Aslında orada şöyle özetleyebiliriz. Cüzdanın yönetiminin direkt sizde olduğu bir wallet türü Web3 Wallet.
Evet.
Öyle özetleyebiliriz herhalde.
Aslında MetaMask'ın mobil versiyonunun Binance versiyonu desek böyle çok en düz <laughs> anlatımla böyle bir şeye olabilir. Kolaylığı nedir? Binance borsasından Web3 Wallet'a, Web3 Wallet'tan Binance'e böyle tık tık tek tıkla gönderebiliyorsun. Yine uygulamalara dahil olabiliyorsun.
Ve artık işte burada bir şeyler, görevler yaptıkça bu Web3 Wallet'ı kullanarak da ödüller kazanabiliyorsunuz.
Şey de söylemek lazım. Tabii Web3 Wallet'ın birçok avantajı var Binance borsası içerisinde. Örneğin mesela bir proje var, almak istiyorsunuz fakat proje Binance borsasında listeli değil. Ama siz buna Binance Web3 Wallet'ınız üzerinden tabii ki erişebilirsiniz. Tabii ki şeyine bağlı, biraz blockchain'ine bağlı ama birçok projeye Binance Web3 Wallet'ınız üzerinden rahatlıkla erişebilirsiniz. Çok büyük bir avantaj ve şu anda Binance bu Web3 wallet'larını baz alarak bir mega drop projesini duyurdu. Burada da airdrop'lar ciddi anlamda Binance borsası üzerinden BNB kilitleyerek kolaylaşıyor.
Evet, ben hemen spekülatif bir yorum yapayım. Bu Binance'in hani Launchpad, Launchpool'a denk bir özelliği olacak aslında bu Megadrop. O yüzden bu da ilki olduğu için BounceBit'te buradan gerçekten tatmin edici miktarda para kazandırma fırsatı bence verecekler. Böyle şeylerin ilki çok önemlidir. İlki genelde böyle pazarlama açısından da önemlidir. Bak bir öncekinde böyle oldu, ilkinde böyle oldu diye. O yüzden katılmayı düşünüyorsanız ilkinden bence katılmanızı öneririm. Proje özelinden bahsetmiyorum ama pazarlama olarak bence bu tür şeylerin ilki her zaman önemlidir. Megadrop'un ilkine de ben katılmanızı şahsen öneririm. Hatta ben de katıldım. Peki nasıl katılıyor? Adım adım neler yapılıyor? Onu da videoya çektim. İsterseniz hemen onu da verelim. Bir adım adım ne yapmanız gerektiğini bir gösterelim. Uygulamalı olarak Megadrop'u şöyle hemen ben size göstereyim. Binance uygulamasını açıyoruz. Zaten Web3 cüzdanınızın var olduğunu ve işte orada BNB'lerinizin olduğunu varsayarak. Şimdi geldik, girdik şeye, Binance'e, uygulamaya Megadrop yazarak buraya geliyoruz Binance uygulamasına soldaki menüden. Burada BounceBit'i görüyoruz. Bakın burada ne var? Ne kadar BNB kitlerseniz, kaç gün kitlerseniz kaç çarpan edeceğiniz. Mesela 30 gün kitlerseniz direkt 100, 120 gün kitlerseniz çarpı 130 şeklinde her gün puan kazanacaksınız. Ki bunu bir kere yapacağız. Mesela ben geliyorum şimdi 120 gün için 10 BNB'yi böyle kilitliyorum ve 120 gün bir daha bununla uğraşmama gerek yok aslında. Bundan sonraki bütün mega droplarda da ben payımı alacağım buradan. O yüzden boştaki BNB'leri ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bunu yaptıktan sonra da aşağıda Complete Web3 görevleri var. Web3 görevini tamamlama. Oraya girdiğimde de işte burada başlat diyerekten start diyerek ben bu BounceBit görevini yapacağım. Şimdi bakın BounceBit görevi için ne diyor burada? 0.001 oradaki token'dan buraya deposit etmemizi istiyor. Ben bunun için Web3 Wallet'a gidiyorum önce. Geliyorum. Burada swap kısmından elimdeki BNB'lerle bir 10 dolarlık kadar bu bahsedip geçen token'dan alacağım. Yani nedir o token?
BTCB. BNB ağındaki BTC'ye tekabül eden gibi bir şey diyebiliriz buna. BTCB'den ben hemen 0.02'lik alıyorum. 0.01 alsak da yetiyor galiba da. Yani sonuç olarak 0.001 BTCB'ye ihtiyaç var ve bunu Web3 Wallet'taki bu swap kısmından almanız gerekiyor. Tabii ki her seferinde Authenticator'a girerek bunu alıyoruz. Ha, aldık, döndüm. Ben tekrar buraya görevlere geldim. Başlat dedim. Bakın burada şey açıldı. Önce Connect Wallet diyoruz Megadrop sayfasında. Burada Binance Web3 Wallet'ımızı bağlıyoruz cüzdana. Bu arada bakın 46.800 kişi katılmış ki oldukça düşük bir rakam aslında. Buna Connect Wallet dedim. Binance Web3 Wallet'a bastım ve bağlandı. Hop, benim balansım geldi. 0.001'ini bana buraya kitlemek için. Önce Approve diyoruz. Yani onaylama. Standart bir Web3 uygulaması olarak önce onaylıyoruz. Authenticator'ı gene girdiriyor. Onayladıktan sonra ilk approve veriyoruz. Daha sonrasında da approve'dan sonra bu işi tamamen deposit için tekrar bir onay vermemizi isteyecek. Bakın deposit için de kontrat entegrasyonu için de tekrar hemen. Burada tabii bayağı authenticator girmek gerekiyor. Bu sistem böyle Binance Web3'te. Bununla girdikten sonra artık 0.01 0.001 BTCB'yi buraya deposit ettim. Bunu tabii istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Yani etkinlik bitince direkt withdraw yapabiliyorsunuz zaten buradan. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra burayı kapatabiliyoruz ve artık bu görevi tamamlamış oluruz. Çıkıp verify'a yani doğrulaya basıyoruz. Bakın görev tamamlandı dedi ve geldi. Ben şu an bu görevden 1000 puan kazandım. Onun harici her gün bundan sonra da buradaki yukarıda bakın total score kısmından kitlediğim BNB çarpı işte Web3 görevi multiplier dedi. Yani atıyorum 1 BNB'yi 30 gün kilitlediysen 100'le çarpacak şekilde bize bu şeyleri verecek, puanları verecek. Ve burada 100'den ben pardon 1000'den başladım ben. Multiplier'da 1.5 aslında. Ben burada düzenli olarak puan kasmaya başlayacağım. Ve bu kastığım puanlar günün sonunda bana airdrop olarak geri dönecek. Tabii ki tekrar hatırlatayım, Web3 Wallet'unuz yoksa oraya nasıl BNB atacağım falan bilmiyorsanız videonun açıklamasındaki veya yorumların başına sabitlenmiş linkten Binance Web3 Wallet oluşturmayı da bakmayı unutmayın diyebilirim.
Evet, videoyu izledik detaylı bir şekilde. Megadrop'ta görevleri nasıl yerine getirirsiniz? Megadrop'taki airdrop'lardan nasıl faydalanırsınız? Videoda demin izlediniz. Videonun başında da söylediğimiz gibi Web3 Wallet zaten oluşturmak çok kolay ama onunla alakalı detaylı açıklamayı biz farklı bir videoda yapmıştık. Onun da videosu açıklamalar kısmında mevcut. Altuğ, ben şunu söyleyeyim son olarak.
Sen demin güzel bir şey söyledin. Bu Launchpool gibi, Launchpad gibi farklı bir platform ve ben hala ve hala şöyle, biz de o yüzden zaten şu farklı videoyu açıkçası çekmek istedik. Ekstra bir video olarak çekmek istedik. Ben açıkçası hala bu Megadrop'un öneminin çok iyi anlaşıldığını düşünmüyorum. Önemi nerede anlaşılacak bilmiyorum. Tabii yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir ama benim de tahminim Binance bu tarz şeylerde ilkleri çok önemsediği için bu yeni çıkan proje ciddi anlamda bir hype yakalayacak fiyat <laughs> anlamında. Önemini daha sonra anlaşılacak. O yüzden biz bu videoyu biraz erkenden çekmek istedik. Bence hala underrated bir platform.
Evet ya, çünkü birazcık kasış işte demin gösterdim hani sadece hani BNB kitlemekle bitmiyor işte gidiyorsun oraya başka bir token alıyorsun Web3'ten kilitliyorsun falan ama zaten bu görevlerin anlamı bu yani. Normal şartlarda belki de uğraşmayacağın bir şeyi gelip deniyorsun. Böylece hem sen öğrenmiş oluyorsun hem platform bunu deneterek bir stres testi yapmış oluyor, bir kullanım bulmuş oluyor. İleride daha karmaşık görevler de gelecektir. Bu bence bir şey açısından da önemli, onu da söyleyeyim. Hani şu anda bir sürü halihazırda devam eden Web3 airdrop'u var. Herkes puan kasıyor, bir şeyler kasıyor.
Evet.
Bir de bir kitle yatırımcı var. Sadece hayatında Binance'dan token alıp satıyor. Başka hiçbir yatırım yapmıyor. Onları da bu Web3 tarafına doğru alıştırmak için bence bir köprü olacak. Yani bu işleri adam buradan cüzdanımı bağladım, onayladım bilmem ne. Bu işleri öğrenen adamın yani ne bileyim MetaMask'tan da veya gene Binance Web3 Wallet'tan da gidip diğer binlerce projenin böyle airdrop'una katılmaması için hiçbir sebep yok temellerini öğrendikten sonra.
Ayağını alıştıracak.
O yüzden öğretici tam olarak öyle. Bence Web3 dünyasına böyle bir ayak alıştırma açısından da pozitif.
Kesinlikle öyle. Evet arkadaşlar, bugün Binance'ın yeni platformu olan Megadrop projesini, Megadrop platformunu tanıtmak için sizlerle beraberdik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bir şey